Uzaydaki uyduları yok edecek bir uydu savar sistemi denemekle suçladı. Rusya ise eleştirilerin uzay çalışmalarını karalamaya dönük kampanyalar olduğunu iddia etti.
Rus Uzay Ajansı Roskosmos geliştirdiği yeni teknolojilerle 15 Temmuz'da uzay araçlarını kontrol amaçlı bir dizi deneme yaptığını, çok kıymetli bilgilerin elde edildiğini duyurdu. Müfettiş adlı sistemle uydulara en yakın mesafeye kadar yaklaşabildiklerini, kameralarla uyduların teknik durumunu detaylı inceleyebildiklerini iddia etti. Ajans diğer uydulara göre uzayda daha alçak bir yörüngede uçabilen bu sistemin fark edilme ihtimalinin daha az olduğunu vurguladı. Rusya'nın uzayda yeni sistemler denediğini açıklaması İngiltere ve ABD tarafından tepkiyle karşılandı. Washington ve Londra, Moskova'yı uzaydaki uyduların güvenliğini tehdit etmekle suçladı. İngiltere Uzay Çalışmaları Bölümü endişe duyuyoruz derken Rusya'nın fırlatacağı silahlı füze sistemleriyle kendi uydu sistemlerini tehlikeye atacağını iddia etti. ABD Dışişleri Bakanlığı da Rusya'nın denemelerinin yeni bir uydu savar sisteme benzediğini bildirdi. Bu eleştirilere Rusya Dışişleri Bakanlığı yazılı açıklamayla cevap verdi. Bakanlık bu tür suçlamaların Rusya'nın uzay çalışmalarını karalama kampanyasının bir parçası olduğunu savundu. Yapılan denemenin uzaydaki hiçbir uydunun güvenliğini tehdit etmediğini belirtti. Moskova kendisine yöneltilen iddiaların aksine ABD ve İngiltere'yi uzayda silah bulundurmakla suçladı.